Yani zoru seviyoruz herhalde biz. Zoru <laughs> sevdiğimiz için bunlarla uğraşıyoruz. İşimizi severek yapıyoruz. Yani sevdiğimiz bir iş. Aslantaş Kalıp olarak 1999 yılında dört kardeş birlikte başladık biz bu işe. İlk başlangıcımız Konya tabiriyle piyasa işi olarak devam etti. 2003 yılında biz Tekyaz'la ve Cimatron'la tanıştık. O günden beri de kalıp üzerine yoğunlaştık. Tamamen işimiz muhtelif sektörlerde, otomotiv sektöründe, tarım sektöründe, medikal sektöründe, savunma sanayi sektöründe muhtelif sektörlere kalıp imalatıyla uğraşıyoruz. Halihazırda şu anda Cimatron'u her geçen dönem biraz daha yoğun ve bilerek kullanıyoruz. Cimatron bizim elimiz ayağımız gibi bir şey. CAD/CAM olaraktan iç içe olması ayrı bir avantaj bizim için. Gerek tersine mühendislik yaptığımız çalışmaların tasarımlarından, bu tasarımların kalıba alınmasından ve kalıpların CNC makinelerinde işlenmesindeki CAM bölümünde bizim için inanılmaz bir şekilde işlerimizi kolaylaştırıyor. Tarım sektörü bambaşka bir sektör, medikal sektörü ona göre bambaşka bir sektör. Bunun yanında plastik enjeksiyon kalıpçılığı başka bir şey, metal enjeksiyon kalıpçılığı başka bir şey. Yani zoru seviyoruz herhalde biz. Zoru <laughs> sevdiğimiz için bunlarla uğraşıyoruz. Bizim işin başlangıç noktasında sonu gördüğünüz zaman başarılı olabilirsiniz. Burada bize Cimatron bu film şeridini önümüzden geçiriyor ve zoru ancak böyle başarabiliyoruz. Tekyaz gerçekten bizim için arkamızda durduğunu, bize her an her dakika bir destek vereceğine, verebileceğine inandığımız bir firma. O konuda gayet memnunuz, sıkıntımız yok. Özellikle teknik destek bölümündeki arkadaşlar gayet çok samimi ve değerli arkadaşlarımız. Onlara da buradan tekrar teşekkürlerimizi iletiyoruz.